İki yapay zeka. Bir tarafta Google'ın AlphaZero'su, diğer tarafta yıllardır bildiğimiz Stockfish 8. Bakalım bu muhteşem yapay zeka karşılaşması nasıl sonlanacak? At F3, at F6, C4, E6, at C3, fil B4. Siyahlar hızlı bir şekilde başladı. C3'e saldırıyor ve AlphaZero vezir C2 ile C3'teki atını korudu. Kısa rok hamlesi geliyor Stockfish 8'den. AlphaZero A3 oynuyor. Filini git bakalım buradan. Fil çarpı C3, vezir çarpı C3 ve D6. Stockfish 8 buradaki atı aldıktan sonra hızlı bir şekilde D6 E5 piyon yapısını kurmaya çalışıyor. Ana fikir ne? Siyah filden vazgeçen Stockfish 8 kendi beyaz kaleleri kontrol eden siyah filini B7'den geliştirmek istediği için buradaki beyaz çaprazı açık bırakmak ve piyonlarını siyah kaleye yerleştirmek istiyor. Bu süre zarfında AlphaZero fil çiftini ele geçirmiş oldu. AlphaZero hemen B4 oynuyor. Siyahlardan E5 hamlesi ve E3. Şimdi A3 B4 C4 yapısıyla birlikte vezir kanadını alan kazanmaya çalışıyor AlphaZero. Fil çiftini etkinliğiyle birlikte konumu açmaya çalışacak. Bu yüzden E3'e devam ediyor. Fikir ne? D4 sürmek. Bu süre zarfında siyahlarda tabi bakalım buradaki fil nasıl gelişecek. Arkadaşlar Stockfish 8 fil G4 oynuyor. Ve şimdi fil E2. Arkadaşlar Stockfish diyor ki AlphaZero ben burada rahat nefes aldırmak istemiyorum ve hemen A5 oynuyor. Bu A5 hamlesi oldukça önemli. Niye arkadaşlar? Çünkü A5 ile birlikte eğer B çarpı A5 alınırsa burada siyahların E4 gibi muhteşem bir hamlesi var. Bakın bu at nereye gidecek? D4 karesine giderse C5. Bu at nereye gidecek? B5 karesine giderse fil çarpı E2 ve şah çarpı E2'den sonra hem rok bozulmuş oldu hem de siyahlar at C6 oynayarak A5'teki piyonu geri almış oldu. Dolayısıyla bu konum arkadaşlar siyahlara daha avantajlı olacaktır. Burada B çarpı A5 almak o kadar kolay değil. Şimdi B5 sürmeyi denersek de beyazlarla siyahlar yani Stockfish 8 bu sefer C5 karesinin kontrolünü ele geçirip yine E4 sürüp bakın sonrasında at D7 at C5 oynayacak. Tamamıyla stratejik ve taktik bir karışımın olduğu bir hamle A5 hamlesi. Fil B2 oynuyor AlphaZero. Şimdi fil H5 Stockfish'ten ve D3. Hemen D4 sürmeye yeltenmedi. Çünkü D4 sürülseydi E4 ve fil E2 fikri yine vardı. Bakın E4 sürüldüğü anda E4 sürülecek. Bu at D2'ye giderse fil çarpı E2 olacak. Şah çarpı 2 bu konum siyah için iyi. Belki at G1 falan zorlanabilir ama bunlara da arkadaşlar AB4 alınıyor. Vezir çarpı B4 almak zorundasınız. Şimdi at C6. Vezir C3 oynamak zorundasınız. Oluşan konuda yine fil E2 at T2 sonrasında bakın yine buralarda bazı zayıflıklar var ve siyahlar yine bakın vezir D7 oynayabilir. Atını E7'den G6'ya aktarabilir ve bu veziri A4'e aktararak A piyona baskı uygulayabilir ve vezir kanadında bazı kareler ciddi zayıflıklar var. Her ne kadar filin önü açılma ihtimali yüksek olsa ve güçlü olsa da fil çifti kadar değerli değil tek başına fil bu noktada. Dolayısıyla burada beyazın bunlara dikkat etmesi gerekiyor. D3 oynamış AlphaZero bu sebeple. Şimdi vezir E7 geliyor Stockfish'ten. Kısa rok ve at B D7. Stockfish gerçekten çok güzel bir şekilde gelişimi tamamladı. H3 oynuyor burada AlphaZero. H6, kale FD1, kale F8 ve arkadaşlar burada ilginç bir hamle geliyor AlphaZero'dan.
Vezir E1. Bu tarz hamleler insani hamleler değil, insanların yapabileceği hamleler değil bence. Çünkü oyundaki vezirinize buraya gelmek istemezsiniz. Burada arkadaşlar siyahın at B6 at A4 hamlesinden biraz çekindi. AlphaZero ve vezir E1 karesine geldi. Tabi vezir C2 gibi hamlelerle de aslında bunu engelleyebilirdi ama AlphaZero vezir E1 oynamayı tercih etti. Şimdi siyahlardan at B6 hamlesi ve niye vezir E1 oynandığının aslında bir göstergesi diyoruz burada. B çarpı A5 alıyor AlphaZero. Eğer vezir C2 oynasaydım diyor, at B6'ya B C A5 aldığım zaman siyahlar kayıl alacak diyor. Ama ben vezirin E1 karesine geliyorum diyor. Ve E1 karesindeki vezirim benim aslında A5 karesini kontrol ediyor diyor. Yani bir fikri engellerken kendi planında devamını sağlayan bir hamle yapıyor AlphaZero vezir E1 ile birlikte. Şimdi B çarpı A5 arkadaşlar, bu hamleyi yapmak öyle kolay bir şey değil. Neden diyeceksiniz? Tabii ki piyonların çapraz gittiğini ben dahil hepimiz biliyoruz. Ancak bu tarz konularda A5 piyonu aldığımız anda hem piyonlar zayıflıyor hem de buradaki kareler zayıflıyor. Bir de üzerine siyah zaten buradaki piyonu bir şekilde geri alır diye düşünüyoruz ve insani açıdan bu hamleyi almak normal karşılanmıyor. Bir sürü zayıflık verdiği için ama AlphaZero'nun kafasında başka bir şey var. Bakalım ne düşünüyor AlphaZero. Şimdi Stockfish at A4 oynuyor ve AlphaZero kale AB1 oynuyor. Diyor ki sen bu piyonu bakalım nasıl alacaksın, bana bir göster bakalım. İnsanların böyle kalıp hamlelerine ben yani ilgilenmem diyor ben kalıplarla. İnsanlar kalıp bir şekilde bunu almak kötü diyebilir ama bana bunu bir kanıtlamanız lazım diyor. Peki Stockfish diyor, ben kanıtlarım size. At D7 oynuyor. Şimdi arkadaşlar yine AlphaZero'dan AlphaZero'luk bir hamle. Videoyu durdum ve beyazın yapmaya çalıştığı hamleyi buldum. Arkadaşlar burada AlphaZero'nun yapmaya çalıştığı hamle fil A1 ünlem. Fikir ne? Yani yapmaya çalıştığı fikir daha doğrusu fil A1 ve bu fili bu çaprazda bırakmak arkadaşlar. Bakın bu oyunun köşesindeki fili unutmayın. Size tekrardan bu fille alakalı sorular sorabilirim. Böyle de biraz hafif ipucu vermiş olayım. Artık bu fil tahtada. Şimdi diyebilirsiniz ki burada niye hani at çarpı B2 alınmadı? Kale çarpı B2'den sonra bakın burayı korumak bir tık sıkıntı olabilir. Çünkü bakın kale E B8, kale B1 burayı savunamıyoruz. B6 falan oynarsak A B6 var. Kale A7 oynarsak da bu sefer bu piyonu alamayacağız. Dolayısıyla burada bu fil hemen alınamıyordu. Şimdi at D7'ye bakın bu fil kaçınılmazsa mesela bekleme hamlesi yaparsak. Şimdi mesela at B2 deneyelim. Kale B2 bu sefer at C5 var. Bakın filin neden alınmadığı aslında F6 karesindeki atın tamamıyla plan değişikliğe gitmesiyle alakalı. Çok ince fikirler var burada. Yani böyle yalandan bu fil hani geldi alıyoruz gibi değil. Bakın burada şu an fil A1 o yüzden oynanıyor. Şu an çünkü artık siyahlar burada at çarpı B2 almak tehdit ediyor. O yüzden fil A1 oynandı. At C5 oynuyor siyahlar ve şimdi AlphaZero artık fil çiftim var. Ben oyunu açmalıyım diyor ve D4 oynuyor. E alır D4 ve burada yine at D4 hamlesi geliyor. Normalde bakın yine piyonla almak gerekir. Buradaki piyonları düzgün bir şekilde merkeze tutmak adına buna E2'deki fil boşta olduğu için atla almış. Şimdi arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Bakın bu filin önü aslında çaktırmadan açılmaya başladı bakın ve bu filin şu an tahta rakibi yok. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İkinci olarak kesinlikle bakın bu konumda ben adımı basarım. 10 kişiden 9'u bu konumda beyazlarla oynamak istemez arkadaşlar. Bakın buradaki piyonlar oldukça kötü durumda ve oyun sonunda ciddi dezavantaj dezavantaja sebebiyet verecek. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Stockfish duruyor, düşünüyor. Bence çok güzel bir hamle imza atıyor. Fil G6 ünlem. Bakın çok önemli bir hamle bu sefer Stockfish'ten geliyor. Çünkü fil çarpı E2 alsaydı, buradaki fil alsaydı vezir E2'den sonra bu filin hem burada rakibi olmayacaktı hem de bakın beyaz kalelerdeki zayıflıklardan yani beyaz kalelerdeki zayıflıkları değerlendirememiş olacaktı siyahlar. Peki siyahlar beyaz kalelerdeki zayıflığı değerlendirmeyecekse niye o zaman A5 oynadı? Niye atı buraya kadar uğraştırdı geldi? Bu hamleleri yaptık, bir bedel üstlendik. O zaman bunun mutlaka ekmeğini yemeliyiz diyor Stockfish ve burada kesinlikle fil almıyorum ben diyor. Kusura bakma AlphaZero ve fil G6 oynuyorum diyor. Önemli bir hamle. Şimdi bu kale nereye gidecek? Arkadaşlar AlphaZero duruyor, düşünüyor ki ben diyor kardeşim bu file uğraşamam ya diyor. Bu file ben uğraşamam diyor. Fil D3'te gelemiyorum. En iyisi diyor bu kaleyi kimsenin düşünmediği bir yere saklayacağım diyor. Bakın A2 karesine saklıyor bu kaleyi. Kale B2 ünlem. Evet filin önü kapandı ama ben bu kaleyi zaten şimdi A2'ye geleceğim diyor. Arkadaşlar siyahlar F6 oynuyor buradaki filin önünü kapatmak için ve şimdi kale A2. Yemin ediyorum bakın bu hamleleri Lichess'e siz bir rakibinize yapın, hemen banlanırsınız hileden. İnsani hamleler değil arkadaşlar. Bu kalenin A2'ye gidişi, filin A1'e gidişi, ne yapıyorsun sen AlphaZero? Arkadaşlar Stockfish hemen at E5 oynuyor. Çok makul ve mantıklı bir şekilde taşlarını aktifleştirmeye devam ediyor. Fil de aktifleşti. Bakın AB'deki filin önü kapandı. Kale de aktif. Şu an siyahın yapması gereken tek şey aslında bir tane piyon geri, bu piyonu geri almak. Bu piyonu da geri alırsa aslında siyah konum olarak yavaş yavaş böyle yukarı çıkmaya başlayacak. Arkadaşlar AlphaZero fil C3 oynuyor. Bakın A5'teki şu an piyonu iyice korudu ve aslında vezir serbestlemiş oldu. Stockfish bir tane rakibini gözlemlemek için şah 8 oynuyor ve şimdi arkadaşlar ileriye yönelik bir hamle geliyor arkadaşlar AlphaZero'nun. At F3. Ana fikir ne? Bu filin önü ben boşaltmak istiyorum diyor Stockfish. Filimin önünü ben boşaltmak istiyorum diyor. Bu kadar bedel ödedim bu fil için. At F3'e şimdi örnek veriyorum, oyunumuzda at F3 alınmamış ama at F3 alınsaydı fil F3, bu tarafa bakan bir fil, bu tarafa bakan bir fil. İki tane fil çifti, iki tane çift diagonalde çok tehlikeli olacaktı. Bunu arkadaşlar at F3 hamlesi Stockfish fil E4 gelerek buradaki çaprazı AlphaZero'ya vermek istemiyor ve fil E4 oynuyor. Şimdi at çarpı E5, F çarpı E5 ve buradaki bakın buradaki filden rahatsız olan AlphaZero önemli bir plan buluyor. F3 ünlem. Bakın F3 ünlem. Fil C6 ya da vezir G3. Arkadaşlar hamleler basit gözükebilir ama basit değil arkadaşlar. Bakın bu fil E1'e niye gitmiş ya? 10 hamle önce uçmak istiyorum. Bakın 15. hamle. Bakın hiçbir insani bir hamle olmuyor dediğimiz vezir E1 hamlesi öyle muhteşem bir hamle ki ve bunu kimsenin yapmayacağını ben iddia ediyorum. Bunu yapacak yani Carlsen'in bile ben bu konuda vezir E1 yapmayacağım adım basarım arkadaşlar. Kesinlikle yapmaz. Buradaki vezir E1 hamlesinde AlphaZero 15 hamle sonra diyor ki ben diyor F piyonumu oynarsam bu vezir G3'ten saldırıya dahil ederim. Bu süre zarfında da vezir boşta durmaz, aynı zamanda A5'i kontrol eder. Şu derinliğe bakar mısınız? Yani kesinlikle bunu yani Magnus'un oynayacağını düşünmüyorum bu konuda. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza. Oyunumuza devam ediyoruz. En son bakın F3 oynandı.
Fil C6'da vezir G3 oynandı. Bu vezir artık buradan saldırıya dahil oldu. Arkadaşlar fil B'de vezir F7 hamlesi geliyor. Burada Stockfish'ten. Şimdi fil B4. Siyahlarda fil A4 oynuyor. Bakın Stockfish hamleleri de muhteşem. Bakın bu fil bu çaprazdaki görevini tamamladı. Sonra E4'e gitti. Oradan C6'ya, oradan A4'e giderek o da buraya saldırıyor. <laughs> Hayda ya, gerçekten yapay zeka maçlarını seven kitle için videoyu beğenmelerini rica ediyorum. Çok fazla böyle bir istek gelirse yapay zekadan devam edebiliriz. Muhteşem maçlar gerçekten. Kale C1, fil C6 geri gidiyor. <laughs> Abi inanılmaz oynuyorlar gerçekten. Kaleye bakın rahatsız etti. D hattından çıkardı. Benim görevim bitti diyor, geri geliyor şimdi Stockfish. Kale F1 oynamış burada arkadaşlar. AlphaZero. Madem diyor sen benimle oyun oynuyorsun. Ben diyor seninle daha fazla burada uğraşamam. Kaleyi ben F hattına geliyorum diyor. Şimdi kale E6. Fikir ne? Bu kalenin G6'dan karşı saldırıya geçmesi. Bakın file C6'da çünkü. Şah H2 bir tane, şah H7 bir tane ve vezir H4. İki tarafta konumunu geliştirmeye çalışıyor. Siyahlar kale F6 oynamış. Kale D2 sevgili arkadaşlar. Ve at B3. Bu at ve fil gerçekten çok fazla rahatsızlık verdi AlphaZero'nun buradaki vezir kanadına. Şimdi arkadaşlar duruyor, düşünüyor. AlphaZero ve bir tane fil D3 şah çekiyor. Bakın fili aktif olan bir çapraza geldi. Şah 8'e de kalede bir geri dönüyor. Ve arkadaşlar artık siyahlar at çarpı A5 alarak piyonu geri almış oluyor. Şimdi size soracağım arkadaşlar. Her şey eşitlendi ve hamle sırası beyazda. Sizce burada AlphaZero ne oynamış olabilir? Videoyu durup düşün bakalım. Arkadaşlar C5 çift ünlem. Bakın abartmak istemiyorum ama vartaya kaçmak zorundayım. Bu hamle muhteşem bir hamle arkadaşlar. Bakın niye muhteşem hamle? Şimdi siyahın ana fikri ne oyunun başından beri? Beyaz kaleyi kontrol eden fili olduğu için piyonları siyaha dizdi. Bakın piyonlar siyaha dizildiği için beyazın bu uzun diagonaldeki fil aslında çok bir iş yapamadı. AlphaZero diyor ki benim avantajım ne? Konumsal değerlendirme yapıyorum. Siyahlar eskiden piyon öndeydim ve siyahlar piyonu geri aldı. Artık piyonlar eşit. Benim ortaya bir şey koymam lazım. Çünkü bir şey koymazsam vezir kanında benim zayıf piyonlarım var. Oyunun sonuna gittiği noktada, oyunun sonuna doğru ben kötüye doğru gidiyorum. Zayıflığım var. Benim elimdeki competitive advantage dediğimiz o farklı avantaj elde ettiğimiz şey nedir? Arkadaş o şey buradaki fildir. Fil C3'te ve görmüş olduğunuz gibi C5 hamlesi muhteşem bir şekilde etkiyi arttırıyor. Niye? Çünkü bakın bu fil bu çapraza gelecek ve C3 karesinden E5 piyona baskı yapacak. E5 piyona giderse de bu sefer G6'ya baskı yapacak ki G6 H6 kareleri şu an siyah fil olmadığı için çok zayıf noktada. C5 çift ünlem. Arkadaşlar Stockfish D çarpı C5 almış. D çarpı C5 almayıp başka bir hamle de pek göremiyorum açıkçası. Çünkü D6'ya alınmak isteniyor. Mesela at B3 tarzı bir şey denenirse bu sefer arkadaşlar bakın fil C4 var. Ver veziri ver atı, bedavadan at kazanacak. Şimdi kale D8 de oynuyor. Buradaki at boşta arkadaşlar. Dolayısıyla C5'i almak dışında bir hamle göremiyor. Bakın bekleme hamlesi falan da yapmak dert. Yapılamıyor bekleme hamleleri. Dolayısıyla burada D çarpı C5 almış. Şimdi D C5'e tabii ki AlphaZero fil çarpı C5 almıyor arkadaşlar. Fil C5 aldığı anda şimdi fil D5 koyacak. Konum aktif. Fil C4 gelip taşları azaltacak. Tek file gayet başa çıkarım diyor.
Ancak AlphaZero artık E5'i zayıflattı arkadaşlar. Dediğimiz gibi avantajı buradaki fili kullanmaktı. Dolayısıyla burada artık E5 zayıfladığı için fil C3 oynuyor AlphaZero. Ver bakalım E5'i. Nasıl tutacaksın? Arkadaşlar Stockfish burayı tutmakla uğraşmamış. Çünkü tutacağım hamleyi bulamamış. Çünkü kale E6 ile burayı tutmaya çalışsa arkadaşlar F4 çok sert geliyor. F4 alındığı anda arkadaşlar kale F4 var. Bu filin ikisi de buraya bakıyor. Bu kale gittiği zaman vezir H6 var. 500 tane hamle var. Bakın konum terk. Yani çok ciddi bir şekilde tehlike oluşturuyor. Dolayısıyla burada herhangi bir hamle bulamayan Stockfish 8 karşı saldırı yapabilmek adına B5 oynuyor. Şimdi fil çarpı E5, kale E6 ve fil B2 geri dönmüş AlphaZero. Arkadaşlar buradaki çaprazda daha fazla vakit kaybetmek istemeyen Stockfish bu sefer tekrardan geri gelerek şah G8 oynuyor. Çünkü kale buradan ayrıldığı zaman bakın bu kalenin olmadığını hayal edin arkadaşlar. Vezir çarpı H6 hamlesi var. Oyun bitiyor ya. Çünkü bakın G H6 alınamıyor filin açmazında olduğu için. Şimdi devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. En son fil B2 oynandı. Şah G8, kale F1, şimdi kale D6, vezir G3 arkadaşlar. Vezir hem G7'ye saldırıyor bakın hem de bu çapraza saldırıyor. Kale AD8 ve gerçekten muhteşem bir hamle. Bu hamleyi bulan kişiyi tebrik ediyorum. Telefon numarasını yazsın aşağı, arayıp tebrik edeceğim akşam akşam. Videoyu durdurun ve beyazın yaptığı muhteşem hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar bakın oyundaki en tehlikeli yer neresi? D hattı. Siyahın da şu an en güçlü olduğu yer D hattı. AlphaZero diyor ki senin en güçlü olduğunu zannettiğin yerden seni vururum diyor. Fil F5 çift ünlem arkadaşlar. Triple ünlem. 5 ünlem. Muhteşem ötesi bir hamle. Şimdi diyor ki <laughs> AlphaZero sen D hattına gitmişsin dostum ama bu gücünü kullanamıyorsun. Çünkü kalede bir aldığın anda fil E6 ver veziri, fil de feda ediyorum. Vezir E6'ya vezir G7 mat arkadaşlar. Bakın E1'e gelen vezir oradan G3'e gitti. A1 ve B2 çaprazındaki bu çaprazdaki filin yardımıyla çok şık bir mat. Dolayısıyla olmuyor arkadaşlar. Kalede bir alınamıyor. Peki bu fil B5 hamlesi neden çift ünlem oluyor alakalı başka bir şey söyleyeceğim size. Hatırlıyor musunuz? Birkaç hamle önce Stockfish demişti ki siyah kaleler benim başıma bela alıyor. Ben burada bulunmayayım, beyaz kalelere geleyim. Beyaz kalelere mi kaçıyorsun sen diyor AlphaZero. Bakın beyaz kalelere kaçan şahı fil F5, fil E6'ya bu sefer bu taraftan tehdit ediyor. İnanılmaz bir zeka gerçekten. Yapay mı doğal mı ne derseniz deyin, inanılmaz bir zeka. Şu an fil F5 hamlesi birlikte artık siyah karelerden kaçan siyah şahın beyaz karelerden abluka altına alınmasını izliyoruz. Fil F5'e herhangi bir hamle yapılamıyor. Vezir F5'e vezir G7 mat var. Kale D1'e de fil E6 var. Dolayısıyla <laughs> siyah şah AlphaZero bıktım senden diyor ve şah F8 oynuyor. Buradan da kaçıyor artık. Peki diyor artık AlphaZero kale çarpı D6 almış sevgili arkadaşlar. C çarpı D6'ya da bir tane fil A1 kaçıyor. Burada biraz bekliyor. Bakalım ne yapacaksın. Şimdi vezir E7 oynanmış. Şimdi fil A1'in diğer bir olayı da siyah şimdi at C4 gelecek ya, tempolu bir şekilde gelmesini istemiyor. Yani mutlaka kendisine bir hamlelik zaman yaratıyor. Yani çünkü at C4 direkt geldiği zaman fili kaçmak zorunda kalacaksınız. O hamle avantajı kalmayacak. Şimdiden bunu kaçıyor ki kendisine bir hamlelik bir pay bıraksın. Şimdi vezir E7.
Fil D3, fil de geri kaçıyor arkadaşlar. Şimdi at C4 ve arkadaşlar bakın her videoda söylüyorum, bir taşa birden fazla görev verilmiş. Buradaki A piyon ilerlemesini de durdurma görevi Stockfish 8'de, yani buradaki piyonda. Dolayısıyla AlphaZero hemen A4 oynuyor. Çok önemli bir hamle, alırsanız C4'teki at boşta. Alamıyorsunuz. At A3 oynuyor dolayısıyla AlphaZero. Ve şimdi arkadaşlar Vezir F4 şahla biraz baskı arttırmaya çalışıyor. Vezir F7, Vezir H4. Ver buradaki kaleyi. Kale D7 vermem. Vezir G4 ver bir daha kaleyi. Yani kaleyi verdim, şu an kale korunuyor ama vezir ve fil gittiyse da ver bir daha kaleyi diyecek. Arkadaşlar Stockfish 8 duruyor, düşünüyor ve diyor ki ben B4 oynayacağım. Vezir çıkmaya doğru ilerliyorum diyor dostum. Benim de bazı kozlarım var. Şimdi bakın B4, B4, <laughs> C4, B3, C3 çok hızlı bir şekilde ilerleyecek siyah piyonlar. AlphaZero durup düşünüyor. Yine çok güzel bir hamle imza atıyor. Size soracağım. Beyaz ne oynamış olabilir? Arkadaşlar A5 yine bir çift ünlem daha. Bakın A1'deki file bakın. Buradaki piyona, buradaki vezire bakın. Alakasız taşlardan randıman nasıl alınır arkadaşlar? Yapay zeka dünyayı nasıl ele geçirir? Videomuzun başlığı bu olmalı. Bakın buradaki önemsiz gözüken piyon buradaki taşların dikkatini dağıttığı için AlphaZero'nun atağındaki savunmayı yapmaya vakitleri kalmayacak buradaki taşların. Yani dikkati dağıtıyor. Yine bir taşa birden fazla görev verme prensibi. Şimdi vezir E'de oynamış siyahlar. A6. <laughs> AlphaZero piyonu sürüyor. Kale D8. Bir tane vezir F4 şah. Şah 8. Fil B2. Git atına. At B5. Vezir G4 tekrardan. Vezir G5 ve vezir C4. Şimdi bakın arkaya sızmaya çalışıyor artık AlphaZero. Biraz yemleme yaptı. Hem piyonla hem vezirle hem de fillerle ve arkada aslında açıklık bulmaya çalışıyor. Şimdi at C7. Vezir C2. Şah D7. Bakın bu şah nereye kaçmak istiyor arkadaşlar? Buradan kaçmak istiyor. Kaçamazsın diyor AlphaZero. Fil F5 ünlem. Bir şah daha. Şah 8 geri gidiyor. Şimdi fil G4. Artık bu fil bu çaprazda şahın gitmesini engelledi. At D5. Artık her şey hazır olduğu için piyonları sürüşe geçiyor. F4 ünlem. Vezir E7, E4 ünlem, piyonlar da sürülüyor. At çarpı F4'e durmuyor AlphaZero. E5 ünlem. Hem E hattını hem de bu çaprazı boşaltmak adına E5 ünlem. H5 sürülüyor arkadaşlar ve AlphaZero durup düşünüyor. Ve yine güzel bir hamle imza atıyor. Sizce beyaz oynamış olabilir. Arkadaşlar bu fil çok değerli ama AlphaZero şu an konumu bitirmeye yönelik buradaki attan kurtulmak istiyor. Çünkü bu savunma atı önemli kaleleri kontrol ediyor. Vezir F2 ünlem. Ana fikir ne? Sen beni filmi alırsan E çarpı D6 sonrasında hem ata saldırıyorum hem kaleyi tuttuğum için vezire saldırıyorum. Veziri alıp sonra atı alacağım ve oyunu kazanacağım diyor. Vezir F2 hamlesine siyahlar D5 sürmüş E D6 olmasın diye. Şimdi vezir çarpı F4, H çarpı G4, vezir çarpı G4 ters fil oldu ama hem E hattında hem de A hattında bir geçer ver. Kale A8 hatırlıyorsanız yine 10 hamle önce bu A piyona yatırım yapılmış dikkat dağıtmak için. Sen diyor buradaki kaleyle uğraşırken ben diyor artık bitişe gelirim. Fil C1 bir ünlem daha. Artık bu fil oyuna dahil olacak. Şah F7'ye fil G5.
Şah E8, vezir E8'e E6 şah arkadaşlar ve artık burada Stockfish terk ediyor. Hamle yok arkadaşlar. Bakın şah F8 gelirseniz E7 hızlı bir şekilde geliyor. Şah G8 gelirseniz fil F6 ver matı. Matı nasıl tutacaksınız? Vezir F8 oynamak zorundasınız. Kale F1 şimdi. Eğer alttaki piyonu almaya çalışırsanız da bakın bu file 5'e gidiyor. Ver veziri. Vezir başka bir yere kaçtığı zaman da mesela kaleyi alsın. Vezir G7 mat arkadaşlar. Şu fil net bir şekilde söylüyorum. Tarih yazdı ve bu videoya gerçekten sizden rica ediyorum ve rekor beğeni bekliyorum. Muhteşem ötesi bir maç ve muhteşem ötesi stratejilerin belirlendiği bir oyundu. Umarım keyifli anlatabilmişimdir size. Biraz videonun süresi uzun olacak ama kusura bakmayın. Maç gerçekten çok enteresan ve çok güzeldi. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.